Merhabalar. Bugün mutluluk mu, haklılık mı, haklı olmak mı, mutlu olmak mı diyoruz. Şimdi evliliğin birçok temel taşı var, birçok temel ayağı var. E, ancak biz üç temel ayağı var diyoruz ve bunlar çok önemli diyoruz. Bunlardan bir tanesi iletişim, diğeri duygu, bir diğeri ise ben duygusu. E, bunların en önemlilerinden bir tanesi çiftlerin muhabbetini etkileyen, o kuvvetini etkileyen, olumsuz yönde etkileyen, e, en önemli taşlardan bir tanesi ben duygusu. Bu ben duygusunda kazanmak esastır. Benim dediğim oldu, ben haklıydım, hmm, dediğime geldin gibi, e, cümleleri evlilik ve çiftlerimizde çok duyuyoruz. İşte ben dediğim oldu, bakın ben bunu zaten anlatmıştım, keşke beni dinleseydi, hep haklı olmaktan bıktım gibi ifadeler duyuyoruz. Şimdi biz bunu bir maça benzetiyoruz. Maçta şöyle bir şey var. Her maçta attığımız her gol aslında eşimize, evliliğimize, muhabbetimize attığımız her olumsuz bir taştır. Ama burada öfkemizle, e, sakin durmadığımız için ve sakin halimize düşünmediğimiz için oradaki, e, o gol bizi mutlu ediyor. Ben yaptım, ben dediğim oldu, ben haklıydım. Hep ben duygusu var. Ama biz, e, mutlulukta şunu d-, diyoruz. Eğer ben mutlu olmak istiyorsam, e, biz diliyle konuşmalıyız evlilikte. Biz yaptık, biz birlikte bu kararı aldık, bizim dediğimiz şu şekilde oldu, böyle daha uyumluydu dememiz gerekiyor. E, burada çiftlerin dikkat etmesi gereken en önemli nokta haklı olmak değil. Haklı olmak ya da haksız olmak da değil. Çünkü haklı ya da haksız olmak, e, ilişkideki o olumsuz havayı sonuçlandırmıyor ve o savaşı da bitirmiyor. Çünkü bizim, e, eğer çift, yani çiftlerimizde en önemli vurduğumuz bir nokta var. Eğer biz mutlu olmak istiyorsak biz diliyle konuşmalıyız. E, evliliğimizin daha uzun, daha sağlıklı bir şekilde ilerlemesini istiyorsak mutlu olmaya, çözüm odaklı olmaya, e, niyetli olmalıyız.